MALATYA'DA merkez üssü Pütürge ilçesi olan beş nokta iki şiddetinde deprem meydana geldi. Deprem çevre illerden de hissedildi. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada şu ana kadar bir hasar ihbarı olmadığını, tarama çalışmalarının devam ettiğini kaydetti.
Malatya'da ikamet ediyoruz. Arguvan'a kimlik için gelmiştik. Nüfus cüzdan çıkaracaktık. O esnada bir sarsıntı oldu. Depremi hissedince dışarıya kaçıştık kalabalıkta. Ama aşağı indiğimizde pek de bir şeyin olmadığını gördük. Çok kuvvetliydi deprem. Herkese geçmiş olsun.
Pütürge Belediye Başkanı Mikail Sülük ise Haziran ayında meydana gelen depremde hafif hasar gören binalarda ağır hasar oluştuğunu söyledi. Bu binaların daha önceden boşalttığını kaydeden Sülük, şu ana kadar herhangi bir can kaybı tespiti olmadığını belirtti. Malatya Valisi Aydın Baruş depreme ilişkin bir açıklama yaptı. Jandarma ve AFAD ekipleri mahallelerle iletişim kuruyor. Şu ana kadar yansıyan olumsuzluk yok ifadelerini kullandı. AFAD'ın Twitter açıklamasında da olumsuz bir ihbar alınmadığı belirtildi. Boğaziçi Üniversitesi Kandilli Rasathanesi ve Deprem Araştırma Enstitüsü ise depremin büyüklüğünü beş nokta yedi olarak açıkladı.